Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrar Minecraft Hunger Games kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi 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 serisi. Yok da çıkmıyor ki arkadaş. Aha. Gümüş kılıç. Ne kaçacağım ulan. Bu şeydeyken etki etmiyor galiba biraz. İnternet de çok hızlı sağ olsun. Bakalım yukarı çıkalım. Galiba yukarıda chest var çünkü yarısı yukarı çıkmış diye düşünüyorum. Ve yanılmamışım. Ama ah, birine vurdum. Arkadaş. Ya şu internet var ya. Neyse, yapacak bir şey yok artık böyle. Bu ne yapıyor köşe? Hayır, öldürdüm de. Bu arada adımı değiştirdim, kanalımın adı yaptım. Var şekiliz yani. Neyse, internet yavaşlıyor, yapacak bir şey yok. Baksana abi internet. Bir dakika, şimdi şurada öldürebilir miyiz? Ya şu internet neden böyle yavaş, sıçarım. Neyse, biraz biraz düzeliyor. Birini daha, aha biri daha geliyor. Lan beni öldürecek hiçbir kılıcı bile yoksa lan. Bak vurduğu yarım can alıyor da dur bir görsem onu. Şu muydu? Gel lan buraya şerefsiz. Osurduğum gibi öldü. Oyunun kralı oldum lan, veziri. Oo, şunları alayım. Ya şu internette şey olmasak mı? Ben bunları ne haşet ederim ne? Dur şimdi şu üstleri bir giyinelim. Üstüm nasıl, güzel mi? Yeni yeni skinim. Ya.
Biten sevgilerin ardından ağlayamam ben böyle. Yine internet kafasına göre takılıyor. Tutamam. Oğlum, aha vurdum da birine, ne olduğunu. Bekleyin lan, geliyorum şerefsiz. Galiba onun canı azdı. Geliyorum lan. İnternet de çok hızlı. Allah razı olsun internet. Şimdi hangi interneti kullandığımı da kötülemek istemiyorum da. Yani Allah'ını seviyorsan. Hadi yakalarım onları. Aa, 4 dakika kaldı lan. Ya vallahi ya internette küfür edeceğim. Dönüp dolaşıp geldikleri. Aa, şunu öldüreyim. Biten sevgileri ardında ağlayamam ben böyle yas tutamam. Arkadaşlar affedersiniz yani bu video biraz kötü olabilir de. Yani özür dilerim biraz. Biraz değil, bayağı bir, çünkü yani. Uuu, bir dakika bir dakika. 3 dakika kaldı. Ya abi gelsene önüme lan şerefsiz. Hadi ekmek ver. Benim kafama işeyecek. Hah, öldürdüm şerefsiz. Aç kalmamak için başkalarını öldürmem gerek. Adam ne ya? Oh. İyi öldürdüm iyi. Oh. Dur şöyle. Şunu yiyeyim.
2 dakika kaldı. Biten sevgilerin ardından. Ya hadi ya, biri yok mu Allah'ını seversen yok. Dur. Yemek yiyelim biraz. Aç kalmamak için. Çünkü bu açlık oyunlar. Bura nere lan? Ah. Acaba ah. Tahmin ettiğim gibi. Şunları alalım yeter. Diğerleri fazlasıyla var. Okay, let's go. Şu ekmeği. Bir dakika kaldı. Bir dakika kaldı. Bir dakika kaldı. Bir dakika kaldı. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir, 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 bir. İşte ortalıkta yok. Ama canım az ya şu. Karnım, canımı yenilemem gerek. Çünkü biz bu oyunu aç kalmamak için oynuyoruz. Etlerim de doldu da. Canım dolsa bir de. Ya bu onun laga girmiş hali galiba. Şimdi o ekmekten. O ekmekten istesek 15 tane yapabiliriz. Laga girmiş. Canım yenileniyor, tamam. Tamam olsun hadi. Maç bizim. Maç bizim. Ortalıkta da hiç. Ay. Ortalıkta da hiç kimse yok. 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Oo, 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 kaç kişi var lan böyle? Ya şu internet. Aha biri gitti. Abi ne oldu, bir bok anlamadım ki. Vallahi bir bok anlamadım ben ha. Şimdi ben buna vuruyorum, öldürdüm. Buna vuruyorum. Aha. Anlamadım ama ve birinci oldum galiba. Ya abi ne oldu ya? Acaba ne oldu şimdi? İnternet aniden gelecek.
Kazanmışım olsun. Ve bir maçın daha sonuna geldik. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bugün hatalarım oldu. Affedersiniz arkadaşlar. Bir de farklı oyunlar çekebilirim arkadaşlar. Onları da yorumlara yazabilirsiniz. Neyse, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.